Arkadaşlar, bugün size enerjilerden biraz bahsetmek istiyorum. Ara ara böyle biraz astroloji, biraz biyoenerji şeklinde gitmek istiyorum. Şimdi günümüzde çok karşılaştığımız bir durum var genelde. Affetmekte zorlandığımız, aklımıza geldiğinde haksızlığa, adaletsizliğe uğradığımızı düşündüğümüz kişiler olabilir. Bu kişilerle aramızdaki sorunları çözmediğimiz müddetçe maalesef karma yaratıyoruz gelecek nesillerimize. Daha evvel bahsetmiştim. Aile dizilimi çalışmalarında artık üst soy ve alt soy olarak 11 nesle kadar karmalarımız geçmekte. Şöyle ki bu en yakınınızdaki kişi de olabilir. Ailenizden, yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan, can dostlarınızdan, akrabalarınızdan, komşularınızdan, iş arkadaşlarınızdan, yani her türlü sosyal çevreyi kapsayacak şekilde malum günlük ilişkiler içerisindeyiz insanlarla, diyalog içerisindeyiz. Haksızlığa elbette ki uğrayabiliriz, adaletsizliğe elbette ki uğrayabiliriz. Bir kişiyle olan husumetimiz, yani düşmanlığımız sürdüğü müddetçe kin duyguları besleyebiliriz. Özellikle bir akrep burcu olarak bunu vurgulamak istiyorum. Aslında bu bizi yanıltıyor, toksik ilişkiye dönüşüyor. Dolayısıyla sürekli negatif enerjide kalmamızı, pozitif enerji kanalına geçemememizi, ruhsal olarak yükselememizi sağlıyor. Yani bizi çok olumsuz etkiliyor diyebilirim. Sürekli negatif enerjide kalmak hiç iyi değil arkadaşlar. Zira en büyük sıkıntıyı kendimize veriyoruz. O yüzden her ne olursa olsun affetme enerjimizi çalışmakta yükümlüyüz. Ruhsal olarak sağlıklı bir birey olarak hayatımıza devam etmek adına affetme enerjimiz çalışmalıdır. Nasıl ki bu kişiyi içinizden affedin. Yani bunu dile getirmenize, gurur yapmanıza, onur yapmanıza gerek yok. İmgeleyerek o kişiyle olan aranızdaki sorunu içinizden tekrar ederek, sürekli telkinde bulunarak, imgeleyerek kendi kendinize çözümleyebilirsiniz. Ve rahatladığınızda, affettiğinizi düşündüğünüzde kalbinizde yine telkin ederek ben seni affediyorum. Evet, bana verdiğin zararın farkındayım, biliyorum, haksızlığa uğradım. Ancak seni affediyorum diyebilmeniz yeterli. Bu affetmeyi yine tekrarlıyorum, kişinin bilmesine gerek yok. Yani yüz yüze gelmeden siz telkinde bulunarak affetme enerjinizi çalıştırabilirsiniz. Affetme enerjisini çalıştırmak negatif olan enerjimizi anında pozitif enerjiye dönüştürebilir. Dolayısıyla kalp çakramızdaki dengesizlikleri de kendiliğinden çözümleyebiliriz. Bir anlamda kin, hırs, hınç, kıskançlık gibi olumsuz duyguların pozitife dönüşmesi kalp çakramızın düzeni için çok önemlidir arkadaşlar. Bu bakımdan affetme enerjinizi çalıştırmanızı temenni ediyorum. Görüşmek dileğiyle.